Bir filozof nasıl dua eder sorusuna çok güzel bir cevaptır. Şöyle der Farabi: ey zorunlu varlık, vacibül vücud. Ey sebeplerin sebebi,
Girişte anca bu duayı Farabi eder dedirtirdi bir de.
sebebül esbab, ezeli ve ebedi olan Allah'ım, beni yanılgılardan korumanı, bana senin hoşnut olacağın eylemi emel yapmanı istiyorum. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bana bütün iyi hasletleri bahşet, işlerimde güzel neticeler ver, gayelerimde ve isteklerimde beni başarılı kıl. Evrende nehirlerin coşkun aktığı gibi akan yedi yıldızın sahibi, aydınlatıcısı olan Ya Rabbim, o yıldızlar onun iyilikleriyle bütün cevheri kuşatan iradesiyle işlerini yaparlar. Allah'ım, bana güzellik elbiseleri giydir. İyilik ve güzellikler ver. Peygamberlerin kerametlerini ve zenginlerin saadetini, bilgelerin ilimlerini, muttakilerin mutluluklarını ver. Sen öyle yüce bir varlıksın ki senden başka bir ilah yoktur. Varlıkların yegane sebebi, yerin ve göğün